Yorumlarda kafana takılan bir şey olursa sor. Birebir iletişime geçmek veya kanala destek olmak veya karga otağına katılmak istiyorsanız arkadaşlar orada katıl butonu var. Ücretler Metin ikideki gibi değil. Çok ucuz. Katıl tuşuna basıp oradaki katıl tuşunu da inceleyebilirsiniz. Tıklayıp ücretleri, aylık aboneliği görebilirsiniz. Veya ben abonelik olmak istemiyorum, ah, bana ne diyorsan da e, kanala abone olup bildirimleri açarsan yeni videolarda haberdar olabilirsin. Evet gençler, bugün gücümüze güç katlayacağız. Bayağı bir e, şey yapacağız bu videoda. Sandık açılımı vesaire yapacağım. A artı artı itemler çıkarabileceğiz mi ona bakacağız. Sonra sihir taşlarını bu videoda basacağım. Bakalım güzel bir şey gelecek mi? Açacağız ilk önce. Şu envanteri bir boşaltalım hemen. Kaç günden beri mabet yapa yapa yamuldum ya. Yeter anasını satayım. Çok uzun sürüyor. Çok uzun sürüyor arkadaşlar yapması falan. Şu söklerden de birkaç tane gelirse bir tane silah değiştirebiliriz. Ölüm kapısına girdim. Bir tane S artı silah atmadı ya. Atsaydı birleştirme de yapacaktık bu videoda. Şöyle kostüm de açacağız. İlk kostüm açarak bir deneyelim bakalım. Ee, parça sandığı yok galiba bende ya. Bir bakayım ne kadar var. Olmuş mu? Hı, olmuş, tamam. İlk bir parça şey kostümü açalım. Kostüm üç bin elmasım var. Bunu lobi mağazasında değerlendirebilirdim ama kostüm açmak istiyorum artık. Şunu yapmak için. Bazen gelmiyor. Parlatıcı vesaire iyi geliyor ama bana şu an kostüm sandığı için elmas lazım. beş bin elmas da verebilir ama o riski göze almayacağım. Kostüm sandığı açıyorum şimdi. Sırf birleştirmek için çıkartıyorum ha. Yani A artıları falan yükseltmek için, birleştirmek için çıkartıyorum. Bunlar zaten önemli değil. Çöp verdi bu arada bayağı. O kadar iğrenç verdi ki anlatamam size. Bakalım burada hiç olan var mı? Oo, bayağı leşledi şu an. Birleştirme için bir tane A artı, bu normal çıktı. Bugün bu çıkınca dedim herhalde güzel bir şey çıkar herhalde. Hep B falan attı. Buna bağlı değilmiş demek ki. A artı bir tane pelerin. Aa, pelerin birleştirebilir miyim? Pelerin yok başka. Bunun e, kafalığını ve pelerinini çıkartmam lazım. Bir de asasını. O yüzden kostüm çıkartıyorum. Boş da çıksa önemli değil. S artı çıksın yeter. S artı yapabilelim yeter yani. Kostüm olayına çok derin butik kısmına ve kostüm kısmına ayrı bir video çekeceğim. O yüzden şimdilik girmiyorum. Şimdi bir de işle yapalım. Şansımız kötü bugün ama olsun. Silah deneyeceğim ya. Silahım bir olsun artık. Umarım bu sefer olur da kurtuluruz. Şu bir tane P V P olmuş olur. Şurası bir boşalır. Ben o kadar arıtma yapacağım ki bir olsun. Yükselteceğiz o silahı. Bayağı bir güzelleştireceğiz ama ilk başta geçmesi lazım.
üç kere çekiciye dokunsun istiyorum. Bakalım ne olacak. Gerçi onunla alakası yok ya. Dur bakalım. Bastım. Hadi bakalım. Umarım güzel. Ya Allah'ım yarabbim, değişip değişip aynısını veriyor ya. Ulan kaç kere değiştirdim. Yeter anasını satayım. Yeter. İliğimi sömürdün eşya gibi. Şunları ne güzel verdim. Bunu niye vermiyorsun ya? Neyse A artı inşallah sandıktan zırh çıkar da bari ondan güleriz. Şimdi envanteri boşaltacağım. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. B'leri sileceğim büyük ihtimal. B'leri silerek kurtulacağız. Yapacak bir şey yok. Envanter boşaltmam lazım. Tamam. Arıtma taşları duruyor. Parlatıcılar uçtu. B parlatıcılar. Onlarda da yapacak bir şey yok. Biraz daha temizleyelim. Bu arada e, sihir taşı hep ateş ve toprak alıyorum bu ara. Yükseltmek için. B ve D. Aşama yirmi beşinci de üçüncü bölüm. B ve D alıp duruyorum. Şey, e, sihir, ateş ve toprak alıp duruyorum. Sonra da diğerlerine bakarız. İlk bir şunları full yükseltelim de. Tamam. Kaç tane B aksesuar var? B item çıktı. Çıktı mı B item? Oo, bayağı zırh çıkmış. Onları bir sökelim direkt. En iyisi ikili sökmek ya. Evet. Şimdi bir tane B yaptım. Ondan önce bir bakalım şurada parlatıcı karanlık mı veriyormuş? Şunları alalım. Her çarda almıyorum bunları, unutuyorum. Alabildiklerimde alıyoruz. Tamam, karanlığı geliştirebiliyoruz direkt. Ama ben birleştireceğim zaten. Çok az kaldı. Şimdi harcamak istemiyorum. Sonrakilerde harcarız. Şunu bir yükseltelim. Hiç geçmiyor. Evet. Bir tane geçti. dört. beş. Güzel. Bir tane kaldı. Şimdi iki tane D artı beş yapacağız. C yapacağız. Sonra iki tane C artı beş yapacağız. Birleştireceğiz. B yapacağız. Sonra bir tane de B artı beş yapacağız. Birleştireceğiz. A yapacağız. Arada sihir taşı birleştir, e, geliştirme tomarı çıkarsa güzel olur. Burada neyimiz varmış? Aynı olay burada da var. Dediğim olayı burada yapıyoruz aslında. Geç lan. Daha demin daha çok geçti ha. Düşük şansa. Heh, beş. Bunu da geliştiriyoruz. Ha, tomarla geliştir varmış iki tane. İki tane tomarla geliştirelim. Güzel. Şimdi bunları C artı beş yapacağız ikisini de. B yapacağız. B artı beş yapacağız. A yapacağız. Şimdi gel gelelim bizim olayımıza. Sandık açma olayı. Bundan bayağı topuz biriktirdim. Burada var biraz. Bir tane burada da yapabiliyoruz. Ve şeyde de var. Burada da bayağı sandığımız var. Nerede sandık? yirmi sekiz tane. Bakalım ne kadar açabileceğiz, göreceğiz. Burada ne oluyor? Reis istek atmış mı bu arkadaş? Bu arada videoda, e, bu videodan, bu attığım videodan sonra loncaya istek atabilirsiniz. Loncadakileri, inaktifleri çıkartacağım. Gerçi arkadaş çıkartmış. İnaktifleri çıkarttık ve yedi M altı arkadaşlarla çıkarttık. Büyük ihtimal bakacağım, onları gene kontrol edeceğim.
yedi M üstü arkadaşlar bize istek atabilirler. Tamam. Şimdi nerede kalmıştık? Şu sandıkların hepsini bir açacağız. Belki A artı artı bir tane aksesuar düşer. Düşebiliyor içinden. Kristal aksesuar da düşebiliyor. Açtım. Ve başını düştü, evet. Şansımız hiç yok. Lan bir tane falan. Bunda toplu çıkmasını seviyorum ya. Hepsi B ya da A çıkıyor parlatıcı. Tek olayı güzel. Şimdi buradan yüz yirmi yedi taneden topuz üreteceğiz. Bayağı bir asiktir. Bütün temizlik biletini kullandık mı? Bayağı kötü oldu. Onu düşünmemiştim ha. Mağazadan inşallah almamışımdır. Umarım almamışımdır yani. Almışım. Hiç kaçırmam anasını satayım. İlla alacağım. Nereden bulacağız lan? Şimdi temizleme bileti. Bu da şimdi inat ya gelmez. Heh, geldi onlu. Onludan yapabilir miyiz ki? İki tane açsak inşallah yeter ya. Bakayım. beş yüz. İkisinden de bir açalım ya. Bir tane açayım ikisinden de. Yeter inşallah. Şundan da bir açayım. Yetmeyecek sanki. Bizde çare tükenir mi? Tükenmez. Lonca mağazasından esans sandığı alacağım. Bundan da çıkabilir sonuçta. Büyük vermiyordur sadece inşallah. Diğerinden de veriyorsa kurtarır. Evet, açıyorum. Biraz istediğim esanstan çıktı. Başka var mı esans? Ha, şurada var. Ya yeter herhalde. Topladık bayağı. Şurada binlik var bir tane gördüğünüz gibi. Onu açmayacağım şimdilik. Yetmezse açarız. Envanter biriktirmenin iyi yönlerinden bir tanesi bu. Şimdi şu devasa rastgele altın sandığını açmak istiyorum. bin iki yüz. bir milyon iki yüz. on sekiz tane el, e, sandıktan. yüz tane açtığınızı düşünün ve hesabını siz yapın. yüz yetmiş iki tane küçüklerini açalım. Yüzlü açtık. Devasa kendini belli ediyor. on sekizi yüz tanesine eşit bundaki. Güzel. İyi para veriyor. Biriktirmemize değiyor. Şunu da cadı çarımızda açacağız zaten. Deneyim sandığı. Şimdi devam edelim. Umarım burada yüzümüz güler yani. doksan tane. Birazcık daha açacağız o zaman. Oldu mu? Olmuştur umarım. İki tane daha almamız gerekiyor. Bir tane daha açalım. Bir yüzlü daha açıyoruz. Uğraştırıcı meseleler. Mabet yapmaya değecek mi? Bundan sonra mabet yapacağım mı yapmayacağım mı? Bu videoya bağlı. Cehennem esansı. Neredeydi lan ha? Boşları bir silelim. Parça olmuş sanki. Parçaya bir bakacağım. Parça aksesuar değildir umarım. Bakalım neymiş? Pelerin. Bende A artı pelerin var mıydı bir tane? Pelerin yokmuş. Kemer varmış. Neyse bunları bir yükseltelim. Neyse yetiyor mu şu an? Kaç tane açabiliyoruz? İki tane açabiliyoruz. Biraz daha alalım. Bu yüz tane tıklıyorum ama yüz tane açılmıyor. kırk tane falan açıldı. Envanter dolu olduğu için.
Bayağı açtım yalnız. iki yüz tane falan açtım yani. Ne kadar işleyebiliyoruz? Bayağı bir işleyebiliyoruz. Teker teker işleyeceğim arkadaşlar. Biraz atraksiyonlu olsun. İşledim. Açtım. A artı çıktı. Tabii ki kötü. Biz buradan A artı artı bekliyoruz. Açtım. Bayağı kötü şu an. bir milyon beş yüz altın istiyor. Ve aldığı eşyalar da bayağı girecek eşyalar ve verdiği eşyalara bak. A artı bekliyorum yani. Hiç çıkmayacak mı? üç tane mi açabildik? Vallahi çöpmüş bildiğin sandık ya. Ben sandıklara zaten çok güvenemiyorum. Bu yüzden güvenmiyormuşum yani. Nefret ettim şu oyundan ya. Bir istediğim olmadı anasını satayım. Tamam, onayladım şimdi gelmiş isteği. Dediğim gibi loncayı yine kontrol edeceğim. yedi M aşağısı var, çıkaracağım. Siz de katılmak istiyorsanız yollayabilirsiniz istek. Şimdi zırhı bir birleştirelim bakalım. Kaç tane zırh birleştirebiliyoruz? iki tane A artı var. Tamam. Parlatıcım vardı sanırım. İlk bir A artıları mı açsak ya da B'leri? Şöyle koftiler için. Ve bu da şimdi silaha çıkacak. Dolduracak envanteri bok yere. Bakalım. Kolye falan. Burada da yükseltebiliriz. altmış yapalım bunları bir. Bunları zaten yapacağız. Hatta kolye bir de işleyebiliriz. Bir bakayım envanterime. Birleştirebiliriz. Parça sandığı açtım. Yüzük çıktı bir tane daha. Yüzük var mıydı bizde? Yüzük yok. Başka ne var? Tılsım. İki tane elli level yaptım. E, para bayağı azaldı. Parayı bir yükseltelim hemen. Envanter doldu anasını satayım şimdi. Şunlar kalsın. Silahta B varsa sileceğim. Şunu yükselteceğim. altmış olduğunda sileceğim anasını satayım. Daha fazlalarını. Neredeydi bizimki? Hemen doluyor anasını satayım. Envantere bak ya. Tamam, A'ları buna veririz. Seçim, toplu seçim yok mu? altmış level oldu dediğim gibi. Bunları bir geliştirelim. Taşlar işe yarasın anasını satayım. Şunu da geliştir. Belki birleştirmeden yüzümüz güler ya. Belki P P zırh gelir. Buna da başka bir totem deneyeceğim. A artı isteyen oradan yapmasın. O sandığı açmaya gerek yok yani arkadaşlar. Ölüm kapısından A artı itemler düşüyor zaten. Sırf A artı için o sandık alınmaz yani. A artı çık A artı artı çıksaydı bir tane tamam derdim, iyi derdim ama çıkmadı. Gene dolu ya. Envantere başlayacağım şimdi.
Lan! Yanlışı verdim. Kolyeyi verdim anasını satayım. Öf, çöp oldu. Şunları bir yükselteyim de. Yanlış verdim anasını satayım ya. Arıtma taşları dolduruyor envanteri. Üf, ağlarla falan uğraşamayacağım. Seçim sandığından dolduruyorum. Bir yirmi tane alayım. Hatta yirmi beş tane alıyorum. Hiç uğraştırmasın diyeceğim de dolu ya. Sat şunlardan sat. Şu an işime yaramıyor. Boş yere kaplıyor envanteri. Yükselttikten sonra gene para lazım olacak. Gene paramız azaldı. Sırf bir tane yüzünden gelmedi şu an. Heh.
Etrafını yuvarlağa.
Şimdi şunu yük-, yükseltiyoruz. altmışı şeyle yükseltiriz. Koftilerle. Şunu da bir yükseltelim. Tamam. Altın yok. Envanter ne kadar? Dolu. Dolu dolu dolu. Şunları keşke satabilsek direkt ya. Biraz buradan satacağım. Bunları böyle satacağız. Bunların hepsi ölüm kapısından dolmuş bir ölüm kapısından çıktı arkadaşlar. Normal bir açım değil yani bunlar. Biraz daha para kasalım buradan. İyi ki şu sandıklar var ha. Şu altmış yapacağımızı bir yapalım. Ondan sonra gerisini satacağız.
Another hologram, an empty plan, a slick deception. You're just a parasite, a piece of shit, a fading light. More bark, no bite. More bark, no bite. It's gonna break you down.
Gene para çıkarttık. iki buçuk milyon yaptık.
Bir defa şey oynuyorum.
Birleştirmeye hazırlanıyoruz. Birleştirmeye bir iki yüz mü ne istiyordu? Sanırım bir iki yüz istiyordu. Ben öyle hatırlıyorum. iki bin beş yüz istiyormuş. İlle sokacak bir yerimize. Olmayacak şeye ne kadar uğraşıyoruz. Neyse biraz bayağı bekleyeceğim bunda. Bayağı bekleyeceğim. Çocuk bir şey demişti. üç kere eline vursun falan diyordu. Öyle yapacağım ben de. Hadi bakayım. Sen takıl demirci biraz. Takıl kardeşim. Şöyle bir vur falan bir şeyler yap. Evet güzel. Güzel takılıyorsun evet. Hadi be demirci. Bizi sevindir anasını satayım. Son hareket. Hmm. Bastım. Burada da biraz bekleyeceğim. Burada da bir kere vurmasını. Ama burada zaten geçtiyse geçiyor. Kaldıysa kalıyor yani. Orası çok önemli değil bence. Bakacağız ama bu sefer her türlü yöntemi deneyeceğim. Evet son halim demirci. Yap karşım. Hmm.
<laughs> Oğlum girdi ya. Ya oğlum hiçbir şey olmuyor buna ya. Dünyaları yaptık gene bana mısın demedi. En iyisi burnuna dokunma taktiği. En azından birkaç tane geçiyordu. Onu bırakmayacaktık biz. Neyse arkadaşlar, bu videoda girdi. Yapacak bir şey yok. Sizin için her türlü şeyleri deniyorum. Sandığı mandığı. Neyse, video hoşunuza gittiyse ne yapacağınızı biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Diğer videolarımızı da inceleyebilirsiniz. M M O R P G videolarımızı. Yorumlarda kafana takılan bir şey olursa sor. Birebir iletişime geçmek veya kanala destek olmak veya karga otağına katılmak istiyorsanız arkadaşlar orada katıl butonu var. Ücretler Metin ikideki gibi değil. Çok ucuz. Katıl tuşuna basıp oradaki katıl tuşunu da inceleyebilirsiniz. Tıklayıp ücretleri, aylık aboneliği görebilirsiniz. Veya ben abonelik olmak istemiyorum, ah, bana ne diyorsan da, e, kanala abone olup bildirimleri açarsan yeni videolarda haberdar olabilirsin. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.